Selamünaleyküm değerli kardeşlerim, yayınımıza hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Rabbim her şeyin hayırlısını hakkınızda nasip eylesin. Trabzonspor'daki gelişmeleri kısaca değerlendirelim bugün itibariyle. Bugün on dört Temmuz. Şu ana kadar henüz yine bir imza durumu söz konusu değil. Ancak Trabzonspor'da her an kap açıklamaları ardı ardına gelebilir. İçeriden çıkacak ve dışarıdan gelebilecek oyuncular konusunda bugün olmadı, en kötü ihtimalle yarın önemli gelişmeler beklediğimizi ifade edelim. Trabzonspor'da Poyraz Efe Yıldırım Ümraniyespor'a kiralanmayı istiyordu. Erokspor'un bu sebepten dolayı teklifini kabul etmemişti. Ancak kendisi Ümraniyespor'a gitmeyi düşünürken bir anda Antalyaspor'un ilgi ve alakası sonrasında oyuncu Süper Lig'den bir teklif aldığı için Süper Lig tabii daha üst kalite, üst seviye olduğundan dolayı bu fırsatı kaçırmak istemedi ve Antalyaspor'a kiralık olarak anlaşma tamam gönderildi. Artık açıklanması bekleniyor. Ee, Poyraz Efe için hayırlara vesile olsun diyorum. Trabzonspor'un santrafor noktasında önemli beklenti içerisinde olduğu, fizik gücü çok yüksek bir oyuncu. Geçen sezon Ümraniyespor'da ligin ikinci yarısında kiralanmış. Kiralık dönemine iyi bir başlangıç yapmış ama arkasını getirememişti. Dilerim Antalyaspor'da forma şansı bulur ve Antalyaspor'daki şansını iyi değerlendirir. Çünkü Antalyaspor'da forma şansını değerlendirebildiği ya da forma şansı bulup onu pozitif yönde e, eğer değerlendirebilirse gelecek sezon Trabzonspor için e, değişmez isimlerden bir tanesi olabilir. Bu manada yani oyuncu Poyraz Efe'nin de Trabzonspor macerasının, Trabzonspor serüveninin devam edip etmeyeceği bir ay sonra başlayacak olan iki bin yirmi beş yirmi altı futbol sezonunda Antalyaspor formasıyla ortaya koyacağı performans bu manada oyuncu için belirleyici olacak. Trabzonspor'dan Draguş açıklaması da bekliyoruz. Çünkü Draguş konusunda Eyüpspor'la Trabzonspor, özür dilerim Draguş'la Eyüpspor alacağı ekonomik ücret karşılığında yapılan pazarlıkta anlaşmaya vardı. Trabzonspor'la da sözlü olarak anlaşma tamam, ancak burada sanıyorum E, Melih Kabasakal'ı e, teknik direktörümüz çok istediğinden dolayı Melih Kabasakal'ın bonservisiyle Trabzonspor'a gelmesi karşılığında Trabzonspor kiralama bedeli almamak, Draguş'tan almaması için bir pazarlık var burada. Benim edindiğim bilgi Eyüpspor burada e, iki yüz bin dolar veya euro olabilir. iki yüz bin dolar falan bu e, hani biz kiralık vereceğiz Draguş'u, onlar da bonservisiyle verecekler Melih Kabasakal'ı. iki yüz bin dolar üste para istedikleri söyleniyor ama e, Trabzonspor bunu kabul etmeyecektir diye düşünüyorum ben. Ve bu pazarlıkta yani artık bitti bu pazarlık diye sayabiliriz. Akşam saatlerinde ya da yarın e, Draguş konusunda da e, bir açıklama gelmesi bekleniyor. Umarım aynı şekilde Poyraz Efe gibi söylediğim gibi umarım aklını başına toplamış, e, aklını futbola vermiş, kafa yapısını e, düzeltmiş bir Draguş Eyüpspor'da umarım çok parlak bir sezon geçirir ve Trabzonspor'un sermayesi olarak elinde e, eski günlerine dönmüş bir Draguş'la Trabzonspor hani e, önümüzdeki sezon ya sahada kullanır ya da ekonomik anlamda satışından daha büyük rakamlar, paralar kazanabilir. Bu manada iki futbolcumuz için de hayırlı olmasını temenni ediyorum. İki tane de açıklama işte hem Poyraz Efe hem de Draguş için bu akşam ya da yarın e, açıklamaların gelmesi kesin gözüyle bakılıyor. Bunun haricinde değerli kardeşlerim, Trabzonspor'un kaleci e, Doğan Alemdar'la ilgili transferiyle ilgili olarak Rennes Kulübü'yle görüşme ve pazarlıklarının devam ettiğini araya bir not olarak düşmüş olalım. Trabzonspor'un en büyük yoğunluğu kanat bölgesi, sol kanat bölgesi, on numara ve sekiz numara pozisyonları. Bu üç mevki için yoğun bir çalışma var. Hatta stoper mevki için de çalışma var ama özellikle e, transferi bitmeye en yakın gibi gözüken pozisyonlar sekiz ve on numara pozisyonları. Bu doğrultuda e, Trabzonspor Niguez transferini bitirmek üzere. Çünkü e, oyuncunun şeyle Atletico Madrid kulübüyle bir alakası yok. Karşılıklı bir fesih durumu söz konusu ve bu noktada e, Atletico Madrid kulübüyle yapılan Trabzonspor'un yaptığı görüşmede de bu Trabzonspor'a ifade edilmiş. Biz karşılıklı anlaştık, sözleşmeyi feshediyoruz. Dolayısıyla bizde bir alakası kalmaz diye. Zaten bunun üzerine oyuncunun menajeri İstanbul'a çağrıldı. İstanbul'da dünden beri bir görüşme trafiği devam ediyor ve bu görüşme trafiğinde şu anda oyuncunun Trabzonspor'dan alacağı rakam konuşuluyor. Yani bu oyuncunun Avrupa'da beş altı milyon euro yıllık kazancı olduğu fakat eski görüntüsünün uzağında olduğu için Trabzonspor'un bu rakamı iki nokta sekiz milyon, iki nokta yedi milyon civarında tutmaya çalıştığı, fakat onların da üç buçuk milyon eurolarda falan direttiği ifade ediliyor. Bir şekilde bunun ortası bulunur. Neden bunu böyle konuşuyorum? Çünkü hani yıllık alacağı ücreti iki nokta sekiz örnek veriyorum tamamen. Tamamen örnek veriyorum. Trabzonspor'un istediği gibi gösterilir ama imza parası mutlaka verilecek. Çünkü bonservisi olmayan bir oyuncu. İmza parası da bir milyon düşünülürken iki milyon, iki milyon düşünülürken üç milyon olarak yazılır. O yıllık alacağı ücretteki fark e, imza parası adı altındaki yapılacak ödemeye aktarılabilir. E, yüzde doksan diyelim biz. yüzde doksan oranında görüşmelerin pozitif geçtiği, e, fakat e, bu e, transferin tamam e, şu an için şu videoyu çektiğimiz saate tamamlanmadığı, ancak akşam saatlerinde bu transferden bir haber beklediğimizi sizlere ifade edelim. Niguez kariyeriyle doksan milyon euroları görmüş bir oyuncu. Evet, otuz yaş futbol için geç bir yaş asla değil. Çok iyi bir yaş, çok olgun bir dönem. Ama oyuncunun birçok şampiyonlukları, birçok başarıları, birçok zaferleri yaşadığından dolayı doymuş bir oyuncu. Benim bu noktada endişem, acaba bu doymuşluğa bağlı olarak mı son iki, iki buçuk sezondur, yani daha doğrusu iki bin yirmi bir yirmi iki sezonundan bu tarafa doğru oyuncunun performansında dikkat çeken bir düşüş var. Ama geçen sezon Sevilla takımında kiralık oynarken de eski performansının çok uzağında olsa bile önemli işler yaptığını da e, biliyoruz. E, özellikle jeneriklik goller attığını da e, biliyoruz. Fakat e, bu bir risk. Yani çok büyük bir risk. Çünkü e, iyi paralar vereceksiniz. E, bel bağlayıp alacaksınız. Ondan çok şeyler bekleyeceksiniz. Acaba o beklentileri, şimdi eski Niguez olsa ona o beklentileri karşılar. Ama bugünkü formuyla bu Niguez bunu kaldırabilir mi? Bu beklentilerinize cevap verebilir mi? Noktasında benim kafamda gerçekten çok büyük tereddütler var. Ee, eğer yani bundan üç sezon öncesine kadar ortaya koyduğu performansın, bakın üç sezon öncesine kadar ortaya koyduğu performansın eğer yüzde altmışını sahaya koyabilirse, bu sözümü unutmayın, yüzde altmışını sahaya yansıtabilirse e, bu oyuncu gerçekten Trabzonspor'a çok çok büyük katkı yapar. Ama e, biz ondan şimdi çok şeyler kariyerine güvenerek beklediğimiz için eğer o üç yıl önceki performansına çok çok uzaklarda kalırsa, yani hani yüzde altmış yaklaşırsa dedik her şeye çok büyük yarar sağlar ama eski performansının yüzde otuzlarında, yüzde kırklarında veya yüzde otuz yirmi beşlerinde falan kalırsa bizim için hayal kırıklığı da olabilir.
Bu sebeple e, kafamda kocaman soru işaretleriyle, kalitesi anlamında değil, kocaman soru işaretleriyle bir transfer daha yapıyoruz gibi görünüyor. Şimdi transferde yüzde doksan dokuz biten oyuncunun transferi bile bir anda bozulabiliyor. Şu anda Trabzonspor gerçekten, yani şöyle diyelim, üçte iki oranında bu transferi tamamlamış vaziyette. Açıklanması an meselesi olabilir ama son anda bir maddede iki tarafta geri adım atmaz. Bir bakmışsınız olaydan vazgeçilmiş olabilir. Ama en yakın transfer gibi şu an itibariyle İspanyol sekiz numara Niguez transferi gözüküyor. on numara pozisyonunda Puertas'la ilgili olarak da Puertas'la ilgili e, Arap kulübü bekleniyor. Orada da süreç daralıyor. Prensip anlaşmaları tamam. Oyuncuyla ve kulübüyle tamam. Fakat e, dediğimiz gibi Arap kulübü bir başka Arap kulübünden alacak olduğu on numara oyuncunun transferlerini bitirmeye çalışıyor. O transferi gerçekleşince bu oyuncuyu Trabzonspor'a göndereceğini, yani Puertas'ı göndereceğini söylüyor. Burada e, Puertas'la ilgili yapılabilecek çok fazla bir yorum yok. Yani çünkü oyuncunun kendisiyle de e, kulübüyle de prensip olarak anlaşmalar tamam. Ama Arap kulübünün bizi bekletmesi söz konusu. Bakarsınız iki saat sonra gönderir. Bakarsınız üç gün sonra gönderir. Bakarsınız hiç göndermez. Çünkü bir bekleme sürecine olay girdiği zaman ben her zaman bu işten işkillenirim. Yani e, sen oyuncunu satıyorsan bana satıyorsundur. Anlaşmaya eğer varmışsak sözlü olarak vereceksen vereceksin. Yani benim senin kimi alıp almayacağın. Yani burada sanki bir başka bir şey var mı gibi acaba bir şüphe doğuyor içimde. Bu nedenle ben Puertas transferinin eğer şu çarşamba gününe kadar veya bilemediniz maksimum perşembe cuma gününe kadar bu hafta içerisinde bitmemesi halinde yine beklemeye bizi bırakmaları durumunda bu transferin olamayabileceğini de düşünüyorum, ihtimal dahiline koyuyorum. Ama alınırsa gerçekten Puertas çok çok kaliteli bir on numara. Yani hem sekiz numara işlerini yapabilecek hem on numara pozisyondaki görevlerini yapabilecek gerçekten harika bir oyuncu. Yani bazılarınız diyor ki işte harika bir oyuncuysa Arap Ligi'nde ne işi vardı? Kardeşlerim, olaya niye böyle bakıyorsunuz? Yani sadece adam Avrupa'da başarılı olmuş ama Suudi Arabistan'da altı milyon dolar civarında veya beş milyon dolar civarında bir para kazanıyor. Adam bakıyor ki Avrupa'da alacağım paranın e, iki katı veya bir buçuk katı daha fazla para kazanacağım. Yaşım da genç, tekrar oradan dönerim, tekrar Avrupa'da kariyerime devam edebilirim. Bu bir menajeriyle beraber bir kariyer planlamasıdır. Onun neden olduğunu biz bilemeyiz. Ama oyuncu kaliteli, üst düzey bir oyuncu. Ve bu oyuncu bu performansını sürdürebilirse, Trabzon'a uyum sağlarsa Trabzonspor'a çok büyük hizmetler edebilir ve bu lige de damga vurur. Yani onun kalitesi konusunda bir tartışmam yok. Niguez'in, yani alacak olduğumuz, almayı düşündüğümüz diğer İspanyol sekiz numara, her an açıklanması beklenen sekiz numara Niguez'in bin, e, iki bin yirmi iki e, hatta iki bin yirmi üçün başına kadar olan performansı da bizi uçurur. Ama dediğim gibi Niguez'de son iki buçuk sezondur falan bir düşüş var. Bakalım bu düşüş tekrar bir toparlanmaya girer mi? Yani geçen sezon Sevilla'da ortaya koyduğu performansını, bırakın eski performansını, şöyle bir yüzde on, yüzde on beş daha, bir tık daha üstüne çıksa Trabzonspor'a o da faydalı olabilir. Ama özellikle Niguez transferi riskli, kumar oynadığımız tabiri caizse bir transfer. İnşallah hayırlara vesile olur. Yani sizin anlayacağınız çok fazla değişiklik yok. Trabzonspor'da Poyraz Efe, Draguş gidiyor. Açıklamalar her an yapılabilir. Aradan bir Barisic ya da Lundstram çıkabilir. Trabzonspor sekiz numarada Niguez, on numarada Puertas transferlerinden her an haber gelebilir. Özellikle Niguez bitme noktasına çok yakın sekiz numara. Ee, sol kenar oyuncusu noktasında da yani e, Sigankov ve e, çok uğraşıp da alamadığımız Boga hala gündemde. Ama özellikle şu anda Sigankov ondan daha ön planda. Durum bundan ibaret. Stoper noktasında bu İskoç e, stoper Glasgow Rangers'ın Sutter, o Trabzonspor'un yine gündeminde. Wood'dan bir taraftan haber bekleniyor, ihtimaller zayıf olsa da. Ama ben bu İskoç stoper konusunda Trabzonspor yönetimini bir kez daha uyarıyorum. Kararınızı gözden geçirin. Oyuncunun kalitesiyle alakalı değil. Aşil tendonu sakatlığından dolayı bir sezon elli maç, bir sezon on dokuz maç, birkaç sezon yedi maç, on bir maç gibi böyle aşağı yukarı son üç yıldır veya son dört sezondur veya son üç sezondur yaklaşık doksan müsabaka kaçırmış bir adam. Onun için bu transferde çok dikkatli olmak lazım diye uyarıda bulunmak istiyorum. Durum bundan ibaret. Kimi alırlarsa alsınlar gerçekten kaliteli yararlı oyuncular da alınabilir. Ama bu transfer tarzı benim çok e, kabul edebileceğim ya da benim içime çok sinen ya da ben yetkili olsam, inisiyatif alsam çok tasvip edeceğim bir yöntem değil. Şu an Trabzonspor kaliteli oyuncu bulup alsa dahi maliyetleri kulüp açısından yüksek olacak. Artı bu düzenli bir planlamanın sonucunda yapılan transfer politikası değil. Bu e, düzenli bir planlı olarak düşündükleri oyuncuları alamadı Trabzonspor. Şimdi menajer önerileriyle gelmiş olan futbolcular masaya yatırılıyor. Fatih Tekke kasetten, videodan izliyor ve bir karar veriyor hocamız.
Yani e, bu çok sağlıklı değil ama Trabzonspor için hayırlara vesile olur. İnşallah İspanyolların ikisi de olur. İnşallah ikisi de olduğunda ikisi de bize verim sağlar. Eğer İspanyollar zaten ikisi de beklenen veya beklenenin üzerinde bir verim ortaya koyarlarsa Onuachu'suyla, Pin, Pina, e, Pinas'ıyla, e, stopere yapılacak bir takviyesiyle çok daha değişik bir takım, çok daha iyi bir takım sahada görebiliriz. Ama zamana ihtiyacımız var bunların ne olup ne olmayacağını konuşabilmemiz için. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.